Bütüncül tıp nedir? Zannedilenin aksine bir inanç, bir alternatif, bir e, ekleme değildir. Bütüncül tıp aslında bizim bildiğimiz, öğrendiğimiz tıptır. Binlerce yıl önce de tıp vardı, hala tıp var. Binlerce yıl önce farklı sorularla, farklı uygulamalarla insanlar tedavi edilirdi. Şimdi bir farklılığımız var. Bu farklılığımıza da modern tıp diyoruz. Bu farklılık nedir? Hastayı tedavi etmek için biz hekimler semptomları değil, şu anda yaptığımız gibi gerçekten hastayı iyileştirmekle yükümlüyüz. Bütüncül tıp, modern tıptan ayrı yapılan, alternatif olarak kullanılan bir şey değildir. Bilim olmadan yapılabilecek bir şey değildir. Modern tıbba ihtiyacımız var. Modern tıbbı bilmemiz gerekiyor. Modern tıptaki bilimi kullanarak bütüncül tıptaki bilimi de ekleyerek hastayı şifalandırabiliriz.